Kürt sorunu, Alevi sorunu bu ülkede liderlerin, güç sahiplerinin kullanmak için ellerindeki en iyi argüman. Din konusu keza gene aynı ve bir, iki tane daha çok hassas konular var ama en önemlisi işte Hanifi, Alevi, mezhepsel şeyler. Diğer taraftan Kürtlük sorunu. Bunun gerçekten 40 6 yaşındaki arkadaşlar için söylüyorum. Bu buraya özellikle getirilmiş bir şey. Mesela Birleşmiş Milletliler görevlileri geliyor. incelemeler yapıyor. Şimdi bütün milletler bizden ayrıldı, bize savaş açtı, bizden ayrıldılar ya. Mesela Kürtlerin yaşadığı bölgeye gelip sorduklarında onlar şu beyanı bildiriyorlar. Diyorlar ki biz Türklerle aynı devlet içinde yaşayacağız. O zamanki Birleşmiş Milletler'in şeylerinin raporlarında var. Şimdi bizle beraber kalıyorlar. Herkes terk ediyor, satıyor, vuruyor. Onlar bizle beraber kalıyorlar. Şimdi ne yapmak lazım lan? Siz namuslu davrandınız. Bizi satmadınız. Bizim onlara kendimizden daha çok değer vermemiz lazım. Ama bir ev. İkinci Cumhuriyetçilerin İnönü'yü hep böyle demokratlığı anlatırlar ki bir rapor yazdırıyor. Bir müfettiş yolluyor. Rapor şu. Güneydoğu'nun fakir bırakılması. Devletin esmi arşivlerinde var. Yoksa bunlar ayaklanır. Bunu yazan ya aptal ya da birileri yazdırmış beyinsiz. Ya varlıktan bolluktan kim ayaklanmış ya? Tüm isyanlar fakirlikten, açlıktan, sefaletten çıkar. O rapor uygulanıyor. Bireysel isyanlar olmuş mudur? Olmuştur. Bugünkü PKK da bireysel isyandır. Halk, Kürt halkı asla yapmamış. Size bugün Abdullah Öcalan'dan da biraz anlatacağım. O var ya o. Çocukken biz Karadeniz'de büyütürlerken bizi Kürt düşmanı olarak büyütülürdük. Onlar da mesela Karadenizleri sevmezlermiş. Böyle çocukken Kürtlerle ilgili hep bize şey yaparlardı. Benim şahsım annem böyle bilge bir kadındı. Bugün böyle bir böyle kütle falan evlendiğin zaman ooo büyük olay. Vallahi diyorum ya şimdi gene yavaş yavaş düzeldi. Bir kadın genç bir kız geldi. Ben çok ufak o zaman 6 7 8 yaşlarında işte anneme Meryem anne diyor. Ben diyor işte kütle evlendim diyor, bize akrabalar dış diyor. Anne çocukken aklımda kalmış bir şey, dörtlük söylemişti. Demişti ki, Kuşağımın puşkülü, külü süpürür külü, derler bana Kürt aldı, Kürt de Allah'ın kulü. Sağ böyle diyen olursa kızım sen de onlara böyle söylersin demişti. Çocuk. Ya tabii Öcalan gibi böyle tipler var. Çünkü Öcalan'dan size bahsedeyim. Bu gerçekten bir acayip yaratık. Çok okudum. Çok inceledim. İlk böyle gücü eline geçirmeye başlayınca kendi köylülerinden, hemşerilerinden, akrabalarından bir ekip kuruyor. Bunlar ne kadar böyle zeki adam gelirse 10 kişiden 2 kişiyi bir dönem polis ajanı diye öldürüyorlar zaten. Hem diğerlerine korku veriyorlar sakın isyan etmeyin diye. Diğer taraftan da zekileri öldürüyorlar. Sadistlik yok. Ondan sonra <laughs> yetenekli olup sivrilen, yani öldürülmeden biraz yukarıya gideni ne yaptırıyor biliyor musun? Çatışmaları yollattırıyor, sağ çıkma şansı olmadığı çatışmalara ya da bir türlü öldürttürüyor falanca kes eğitim yeri, filanca kes eğitim kampı, hep o kendi öldürttürüyor aslında. Şimdi böyle ruh manyağı bir adam tabii enteresan, dünyada bu tiplerden enteresan çıkıyor, bir dönem çıkıyor şu anki PKK bu şekilde kurulmuş, hala da devam ediyor, düşman. Ya en kötüsü neydi biliyor musunuz ya? Yemin ederim size. Abdullah Öcalan'ı yakaladılar, getiriyorlar bunu. Aklım çıktı ya. Dünyanın her yerinde insanlar üzerlerine benzin döküp yakıyorlar. Ben kendimi yakamam kardeşim. Bak silahla vurur öldür, Ama ben kendimi yakamam. Vallahi yakamam. Ya cayır cayır insanlar yanıyor ya seyrederken adamın içi ürperiyor arkadaş Ulan bu nasıl bir şey diyorsun? <laughs> bu da çukur. Çünkü adam alçak dersen o bir seviyedir. Recep fazla Üstad'ın sözü var. Çukur. Aşağı ondan da seviyesi de Ya adamlar onun için yanıyor arkadaş ulan desene öldürün ulan beni. Ona gitmiş sorguculara yalakalık yapıyor. videoları seyrettiniz mi? Aha, hadi, aman beni dövmesinler. O böyle şirildikler ilkokul çocukları. Bir tane böyle bir manyak lazımdı. Bir de o cezaevlerinde insanlara bok yediren, kendini vatansever zanneden. Ya birilerinin özellikle yaptırdığı, mücadele eden, tüm terörlü olan polis, savcı, asker hepsi baş üstüne. Canlı. Ama böyle 3-5 manyak geliyor. Sadist. Bütün kadınları çıplak soyuyor arkadaş. Çocuğunun yanında arama yapacak. Bunlar oldu, vallahi oldu. Biliyorum. Herkes değil ama belli sayıda. Şimdi o çocuk onu gördükten sonra başka bir şansı yok. Lan arkadaş, ya bu adamlar bizi bırakmamış ya. Lan bizi bırakmamışlardı. Bu adamlarla biz niye bize düşman, düşman, düşman gibi. Kardeşlerim, 40 yaşından küçük kardeşlerim, bu konuyu siz zaten mutlaka çözersiniz. Burada hiçbir sorun yok. İki tane büyük sorun var Türkiye'de. Bela yaklaşıyor. Ve gelecekte çok daha büyük yaklaşacak. Ya Suriye konusunda, şimdi bağırıp çağırıyoruz ya, ya Suriye olayı ilk olduğunda, ya biz hep böyle küçülme şeyi, ya bütün Suriye'deki Kürtlere verseydin, buradakiler akrabası, hepsine birer tane Türk pasaportu verseydin. İç işlerinizde de sevdiğiniz şey, dış işlerinizde, dış politikada e, danışarak hareket edeceğiz. Kesin kabul ederlerdi. E şimdi adam Güneydoğu'nun dağları, e, İzmir, İstanbul, e, ülkeye bakacak. E zaten bolluk, refah, akrabalar da o ülkede. Bunlar ne zararı olurdu ya? Neden küçülmeyi düşünüyoruz? Akıllı bir hamleyle tam işgal etmek anlamında söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ticari, ekonomik, para, hareket... Ya para oldu. Kapitalist çağda parayı bulmak lazım. Akılcı olmak lazım. Bir şey terörün olduğu yerde asla mücadeleden aslanlara söylemiyorum vatan evlatlarını. Ama hep o coğrafyada uyuşturucu olur. Hep o coğrafyada böyle yasal işi, para, silah, kaçakçılığı hep bu. Derinciler, Mehmet Bir de PKK'nın derincileri var. Mehmet Ağar'ın onlarla da iyi biliyor musunuz? Ya bu adam diyor, vallahi diyor. Yusuf Boşe var ya. Ama Süleyman hepsinden asil. Allah'a yüklü olsun. O gazetecileri öyle tak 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 yapıp yürüdü ya. Ulan dedim bu e büyük efsane bu. Türkiye'nin çekeceği var bu adamda.